Arkadaşlar, oturma ve çalışma izni için Avrupa'dan sizlere bazıları sizin işinizi hallederim diye vaatler yapıp sizlerin paralarını ne yapabilirler? Alabilirler. Bu konuda videolar yaptım. Şimdi size yine bundan sonra yine millet bana yazıyor işte şöyle oldu böyle oldu diye. Benim dediğim şu. Sizin adınıza hiç kimse oturum ve çalışma izni için başvuramaz. Bana 5000 euro ver, 2000 euro ver, 3000 euro ver. İşte seni Avrupa'ya getireceğim diye vaatler yapanlar ki bunlar Türkiye'de çok, Avrupa'dan da bu şekilde vaatler yapanlar var. Bunlar sizin paralarınızı kapıp kaçarlar. Biliyorsunuz güney illerimizden birinde Norveç'e gitmek için tır şoförleri bekliyorlardı. 4-5 bin euro vermişler. İşte oradan götürecekmiş onları birisi. Onların adına başvurmuş. Ne oldu? Sonuçta ortada kimse yok. O kadar saf milletimiz var ki orada oturmuş ümitle bekliyor. Şimdi ne yapıyorlar? Öyle belgeler var elimde ki yani bir gün kitap yazılsam bunları kitaplara dökeceğim. Yani bakanlık adına antetini kullanmış, diyelim sayın numarası falan vermiş. İşte falanca ülkenin büyükelçisinde yazıyor. Şu kişiler ekteki pasaport olanlara işte çalışma izni veriniz diyene. Yani bakanlık o aracı olan kişi adına yazı yazıyor. Ama orada yazıda bakıyorsunuz normal bir vatandaş yazmış, orada diplomatik dil yok, hiçbir şey yok. Ne yapıyor? Kendinden sizlerinden para kopardıklarına ne yapıyor? Aa, bakın ben diyor işi hallediyorum. Ama ne oluyor? İşte vermişsin, işte söz konusu 5000 euro vermiş. Diyor ki 1500-2000 euro daha ver, sonuna geldik. Ondan sonra ne yapıyorsun? 7000'e çıkar o. 1-2000 daha ver, sonuna geldik. En sonunda sizden paranızı son kuruşuna kadar alırlar. Sonuçta ortada hiçbir şey olmaz. Çünkü bir bakıyorum ben öyle bir hale geldik ki millet her derdi olan bize yazıyor. Yazdığı zaman da diyorum ki bak bu diyorum bu sahte, bu sizi dolandırıyor, yapmayın diyor. Ben ne gördüm? Akrabası bile dolandırıyor adamı. Yani diyor ki senin adına başvurdum ben, oturum izninin sonucunu bekliyorum diyor. Ya diyorum senin adına kimse başvuramaz diyorum. Kendin başvurman lazım. Ha, ondan sonra bakıyor ben onu dedikten sonra gidiyor. Ya diyor sen böyle böyle yaptın. Ondan sonra gerçeği öğreniyor ama çok geç. Şimdi böyle paralar sakın kaptırmayınız. Ben size ne yapıyorum? Videolarımda bir şey söylüyorsam elimde belge vardır. Belgem olmadan ben konuşmam veya bilgim vardır. Finlandiya'dan sizlere birileri, mesela Finlandiya'da yaşadığım bir örnek vereyim. İşte diyor sağlık alanında sizi getiririm getiririm. Kimse kimseye getiremez. Hemen ne yaptım? Bu konuda video yaptım. Sağlık alanında gelmeniz için istersen Türkiye'de profesör ol. Bakınız Türkiye'de profesör olunun, yani bir tıp fakültesinde bir yerde Finlandiya'ya gelip doktorluk yapamazsınız. Adam seni ne yapıyor? 2 sene içinde 3 tane sınava sokuyor. Bunları geçmen lazım. Önce sana ne diyor? Fince veya İsveççe dillerinden ikisinden birini öğrenme şartı koyuyor.
Öğreneceksin. Bunun iki yine Finlandiya'da dil sınavı var. O sınavı geçmen lazım. Ondan sonra da ne yapacaksın? Finlandiya'ya gelip ucundan başlayacaksın. Sana hastaneye tamam şu sınavı geç, şu sınavı geç, şuraya geç. En sonunda ne yapıyor? Sana çalışmak için tam izin veriyor. Buna da ne olur diyorum? Valvira.fi'ye girin. Onlarla irtibata geçin. Onlar size doğru yolu gösterirler. Fince veya İsveççe öğreneceksiniz. İsveççe İngilizce yakın bir dil olduğu için yani onu konuşacak kadar internet üzerinden de veya bulduğunuz kitaplardan öğrenebilirsiniz. Yani birileri sizi bu konularda vaatler veriyorsa o vaatlere ne yapın diyorum? İnanmayın diyorum. Para peşin peşin kimseye elden bu konularda para vermeyiniz. Yani bunlar insan tacirleri. Bunlar ne yapıyorlar? Sizin sırtınızdan para kopartıyor. Ha bazıları ne yapıyor? Onu da gördüm. Yani kaybetmişimdir bir yere. Ya sahte vize kartı üretiyorlar. Yani sahte pasaport üretenler veyahut bazı ülkelerden ayarlayanlar da var. Ha ondan sonra geldikten sonra ne yapacaksın? Ortaya çıktığı zaman geri. İşte Türkiye'de de çıktı ya bir araya. İşte görev kartından bile, resmi kartından bile gelip işte görevli olarak ondan sonra iltica başvurusu veya başka şekilde kalmaya çalışıyorlar. Almanya'da gezerken ne görmüştüm? Kardeşinin yeşil pasaportuna gelip orada kaçak olarak 7 sene yaşayan kişiyi de gördüm. Finlandiya'da bile şu anda kağıtsız olarak yaşayan 3 ile 6 bin kişi arasında insan varmış. Bu Avrupa'da toplamda yani milyonlarla ölçülüyor bu. Yani adam gelmiş oraya herhangi bir kağıt kalemi yok. Ne yapıyorsun? Çalışamıyorsun. Yani çalışsa bile kaçak yakalandığı zaman hem iş yeri sahibi yanıyor hem kendisi yanıyor. Yani sınır dışı edilecek. Bu bakımdan böyle şeylere girmeyiniz. Yani birileri sizi Avrupa'ya ayak attırır. Yok ben iltica ederim şunu bu. Arkadaşlar Türkiye'den yani Türkçe konuştuğumuz için Türkiye'den ilticalar artık kabul edilmiyor. İşte benim getirdim. Annem Türkiye'de çok yalnız. Özellikle bu soruluyor. Baba değil de annem Türkiye'de yalnız. Annemi yanıma almak istiyorum. Herhangi bir Avrupa ülkesinde. Arkadaşlar Rus Finlandiya'da uğraştı. Finlandiya Fin vatandaşıydı. Annemin bakacak kimsesi yok. Bensiz yaşayamaz falan filan. Sınır dışı ettiler. Yani Türkiye'deki bir anneme bakacağım bir olay bunlarda öyle bir kültür yok. Sınır dışı ediyor. Çünkü niye? Vizeyle 3+3 yani senede 6 ay burada kalabilir. Ama sen burada oturma izni verdiği zaman otomatik olarak ne veriyor oturma izni verdiği zaman ona? Parası yoksa sosyalinden ona yardım yapacak. Yaşı geldiği zaman emekli edecek. Yani külfet verir mi? Hangi devlet buna verir? Senin annen Türkiye'de yalnızmış, onu bakacakmış. Yok şöyle yazsam böyle yazsam. Arkadaşlar bunlar arabesk takılmıyorlar biliyorsunuz.
Bunun için ben sizlere hep ne yapıyorum? 32 senede yurt dışında yaşıyorum. Her şeyde ne yapıyorum? Okuyorum, ediyorum. Siyasetin içinde bir kişi olduğum için başka şey ediyorum. Bir de Finlandiya'da biliyorsunuz derdi olan ne yapar? Yakup'a bir sorayım der. Veyahut Yakup'a bir yazayım der. Etçilik, metçilik onlara sorsan zaten cevap telefonlar Türkiye'ye bağlanıyor. O Türkiye'deki kişi de Finlandiya bilmediği için sana ne yapar? Doğru dürüst cevap veremez. Maalesef hükümetimizde böyle bir Avrupa'da doğru dürüst organize olmadığı için yani her ülkede birkaç tane Yakup'un olması lazım. Onlara vatandaşlar gerektiği zaman telefon edip işte Finlandiya küçük olduğu için o kadar hadi neyse gene biz 30-40 mesaj bazen geliyor. Sevabına ne yapıyorsun? Onlara yazıyorum. Ben diyorum dua aldıktan sonra o duanın etkisi böyle maddiyattan daha nedir? Yüksektir. Çünkü öyle haller geliyor ki insanlar ne yapıyorlar? Karı koca bile kavga ediyor. Birisi bir taraftan yazıyor, öbürü öbür taraftan yazıyor. İkisi de haberi yok ama ikisine ne yapıyorsun? Barışmalar için yol gösteriyorsun. En sonunda ne oluyor? Çoğunlukla barıştırıyorum ve sonuçta yani bir çocuğu olan ikinci çocuğu olmuş, seviniyorum. 20 sene, 30 sene, 20 sene öncesi, 23 sene öncesini de bilirim. Evlilikler hala daha gidiyor. Ama ne oluyor? Bazıları benzinle ateşe döküyor benzini ve yangını çıkartıyor. Şimdi niye konuyu buraya getirdim? Çünkü konuyu biliyorum. Bana getir, başvurdum şöyle şöyle. Red çıkar mı? Söylerim sana oturum ve çalışma izni. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun, diyorsun ki benim akrabam geldi buraya. İşte son öbür videomda da bahsettim. Nereden geldi? Benim akrabam diyor işte Polonya vizesi aldı. Mevsimlik işçi. Veyahut bir yerlere vize alıyorlar. Bazı ülkeleri kolay. Oradan Finlandiya'ya geleyim veyahut Avrupa'nın başka ülkesine gideyim. Ben onu restoranda çalışacağım. Ya mevsimlik işçi. Onun mesleği var mı? Yok. Vermez ona restoranda. Sana diyor ki 2 sene çalışmış olması lazım. 5 sene, ben belgesi, aşçılık belgesi olması lazım. Şu. Ha ben diye ayarlarım ona. Ya sen buraya geldikten sonra aşçılık belgesi ayarlasan ne olur ona? Yani öyle okul, normalde okul istiyor. Ne kadar gitmişiz şu bu. Artık bunlar kurt olmuşlar. Ne soruyorlar? Diyor ki aşçı olarak gelecek. Aşçı olarak gelecek kişiye ne rapor okudum. Sormuş ona ki bir İskender yap bakalım demiş. Nasıl yapacaksın? Mülakatta. Olmadık sorular soruyorlar. Artık niye? Çünkü biz her şeyin ne yapıyoruz? Sahtesini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Adamlar da uyanmışlar. Şimdi ne oluyordu? Finlandiya'da geliyorduk. Eskiden dil sınavına giriyordunuz. Rahatsınız. Hiç fazla şey yok. Şimdi kameralarla icabında gözetliyorlar. Elinizde akıl, saat, yüzük, müzük her şeyi topluyorlar. Niye? Kopya çekiliyor. Başkası başkasının yerine giriyor. Hijyen testinde ne oldu? Toplu olarak kopya yapılıyormuş. Tespit edildi. 1000 kişinin verilen hijyen kartları iptal edildi. Yurttaşımızda ne oldu? 25.000 euro ceza, 10 ayda hapis. Para cezası, 10 ayda hapis cezası aldı. Ne oluyor? Bundan sonra Ne yapıyoruz? Güveni sarsıyoruz. Ehliyet sınavlarında başkaları da bizimkileri de çekmiş. Kopya çekmişler. Ne oldu? Yakalanıyor. Her şey iptal ediliyor. İşte birisi göçmenler bürosunda birisini ayarlamış. Onun sayesinde çok kişi eskiden gazeteye çıktı da gene bizimkilerden bu. Orada bir memur ayarlamışlar. Ne yapıyorlar? Oturum izni falan filan oradan alıyor. Ama ne oluyor? Sonradan tespit ediliyor. Geriye dönük ne oluyor? İptaller oluyor. Aynı şekilde ne yapacaksınız? Şimdi Avrupa'ya getirdikleri ne yapıyor? Sana diyor işte pasaporttan, sahte pasaporttur. Gerçekte ayarlıyorlar. Bazen rüşvet veriyorlar. Yani ülkeyi vermeyen bazı ülkenin büyükelçilikleri özellikle vize konusunda ne yapıyorlar? Kolaylık sağlıyorlar. Bu arada Finlandiya'da Ankara Büyükelçiliği'nde 2-3 kişiyi ne yaptılar? Tutukladılar. Çünkü niye? Vize vermişler. 700 küsur herhalde tam rakamı. Oradaki elemanlar Finlandiya vizesi vermişler. Ha, onlar içinde kimler vardır? Onlarla yorum yapmayalım ama vermişler. Bu da gazetelerde çıktı. Yani bazı ülkelerin ki en sağlamı Finlandiya dersin orada bile yolsuzluk oluyor. Ama tespit ediyor, ne oluyor ondan sonra? Seni bu ülkede bir yerde yakalarsa geri gönderiyor. İşlemlerin tam olması lazım. Konuya nereden başladım? Konuya diyorum ki sizi kimse Avrupa'ya böyle size vaat ederek getiremez. Ha, sahte mahtekarlık yapıyorsa o sahtekarlık sonradan ortaya çıkıyor, geri gönderiyorsunuz. İltica edemezsin. İltica edeceğim diyorsun. İltica et, 2 ayda Finlandiya'da çıkış veriyorlar. Niye? Türkiye'ye de idam cezası kaldırıldıktan sonra ilticalar kaldırıldı. Bir de sen vizeyle gelmişsin. Diyor pasaportu yırtarım. Ya parmak izin var mı? Vermişsin mi parmak izini? Arkadaşım sana kopya vereyim. Parmak izini verdikten sonra sen istediğin kadar pasaportu şey yok. Senin parmak izini aldığı zaman senin kim olduğunu farkına varıyor. Ondan sonra diyor ki hadi güle güle geri. Ondan sonra yok şunu yapayım. Yok iltica etmiş adam. Ondan sonra şirket kuracakmış da veyahut bir işi. Arkadaşlar ilk işi başvuru neymiş? İlticaymış. Ondan alırsın alırsın, alamazsan eyvallah geri. Evlilik olaylarında ne yapıyor? En kolay Avrupa'ya evlilikle gelmek. Evlenen de ne yapıyor? 4 sene Finlandiya'da, işte eskiden 2 seneydi, şimdi 4 sene evli kalmak zorunda. Yani bir kişiyle. Ne oluyor? Bir sene oturum izni, çalışma izni alıyor evlilikten. Ondan sonra 4 sene veriyorlar. Yani diyeyim ben diye hanımdan kaçayım. Hayır. Onu ne yapıyor? Otomatik olarak göçmenler bürosuna bildiriliyor. Senin oturumunu iptal ediyor. Geri gönderiyorlar seni. 4 sene öyle veya böyle ne yapacaksın? Evli de kalacaksın. Çalışma birisi getirmiş seni. Adam emek vermiş. Diyor ben diyor iş yerini değiştiririm. Patine geliyor. Daha birkaç ayda papaz oluyor. Arkadaşlar o getiren kişi sizi bildirdiği zaman aynı evlilik gibi onun üzerine kayıtlısınız. Sizi geri iptal eder, geri gönderirler. Çünkü bizim millet olduğu yerde durmuyor. Hep zıplıyor. Ya orada çalışıyor dur. Evlenmemişsin, evlenmişsin dur. Ha yok. İlla oraya atlıyor, buraya atlıyor. Finlandiya'da öyle yok. Sen gelmişsin Finlandiya'ya, Finli'yle evlenmişsin diyelim. Finli eşim var. Ben sağa sola giderim gece. Ya bir gidersin. Rahmetli Kasım amca vardı. Oğlum diyor ki eve geç gidiyorsun diyor. Hanım diyor bir gözünü yumuyor bir kez. iki kez yumuyor diyor. Üçüncü de diyor hep bavulumu kapıya koydular diyor. Attılar beni. Şu son evlilikte hiç öyle gitmedim. Yıllardır devam ediyor.
Evet. Dediğim gibi bir şeyler söylüyorsam Kasım amca rahmetli güldürdü beni. Yani çok şeyleri var. Dinlemişimdir veya bana anlatılmıştır veya görmüşümdür. Bunları sizlere ne yapıyorum? Paylaşıyorum. Bunlar parayla alınacak bilgiler değil. Sana ne diyorum? Sana diyorum oturum izni vermezler diyorum. Şöyle şöyle olur. Sen ne yapıyorsun? Başvuruyorsun. İşte o kadar para harcıyorsun. Bir senede sonucu bekliyorsun. Bir sene sonra ne yapıyor? Sonunda red çıkıyor. Ha, avukata başvursan avukat hallederiz sana. Niye? Ha, saati arkadaşlar ne yapıyor? 250-300 euro. Hadi 200 ver. Sana bir 2-3 bin euro, 4 bin euro bir masraf. Sonra da maalesef olmadı. Bir daha şuraya itiraz edelim. Biraz daha para ver, biraz daha para ver. Paralarınız gidiyor. Ben de sen niye diyorum? Avukata marufta gitmeyin. Sonuç bu. Evet arkadaşlar. Avrupa'dan, dünyanın herhangi bir yerinden sizlere vaat edenlere inanmayınız. Ve görüyorum, acıyorum. Yani böyle şeylerde de polise bildirmeniz lazım. Yani adam bakanlık adına konsolosluklara, büyükelçiliklere yazı yazmış. Ve bunu diyor ki bak yazdım diyor, sizin şeylerinizi ekledim, sizi diyor kesin göndereceğim. Ne oldu? Bir 5000 almış, bir 1500 daha almış. Bir diyor 1500-2000 daha sonradan işte tam geldi hadi şey diyoruz, şu edeceğiz. Bir de onu verin. Ondan sonra gidersiniz bir yerde beklersiniz ümitle ama hiçbir şey yok. Çünkü sizin adınıza bir başkası değil, siz verip başvurmanız lazım. Vekaletname verdiniz mi tam tamına? Kim? Karşıdaki adam kimsesi mektup yazmış bakanlığa, diyelim Türkiye'nin resmi makamları adına, Almanya'nın şey veya Avusturya'nın, Fransa'nın, Danimarka'nın büyükelçiliklerine ne oluyor? Adam ad mad yok orada. Ama bizim saf insanımız o sahte logoya, mogoya, her şeye ne yapıyor? İnanıyor. Dediğim gibi milletin önünde de kimseler maalesef yok. Dolandırılmak için müsaitler. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.